Merhabalar, ben Şef Fehmi Samancı. Sizlere bugün şekerpare yapımını göstereceğim. Şekerpare de yine bizim gelenekselleşmiş tatlılarımızdan bir tanesi. Ee, hemen başlıyorum yapmaya. İlk önce yapacağım işlem, e, hem pudra şekeri hem toz şeker kullanacağım. İkisini bir karıştırıyoruz öncelikli olarak. Hatta onu şöyle bir kaba alıp karıştırsak daha rahat olacak. Bir de şeker karışımına limon kabuğu rendesi ekliyorum. Çok güzel aroma verecek. Eğer böyle bir ekipmanınız yoksa rendenin en ince, en ince kısmıyla e, yapabilirsiniz. Limonun ama beyaz kısmını almayın. Sadece sarı kabuklarını istiyoruz. Çok güzel aroma veriyor e, bu tip tatlılarda hamura. Güzelce karıştırdık. Pudra şekeri, toz şeker ve limon kabuğu rendesini. Burada dursun bir iki dakika. Gelelim diğer malzemelerimize. Bugün margarin kullanacağız. Ee, unumuzu da elemeyi unutmuyoruz kullanmadan önce. O yüzden böyle bir süzgeçte şimdi güzelce eleyeceğim. Böylelikle unun içinde kalan parça, pinçik bir şey varsa onlar da gitmiş olacak. Hem de unumuz da biraz daha incelmiş olacak. Onu da eledik. Hatta karbonatımız var biraz. Karbonatı da ekliyorum. Onu da eleyerek. Karbonat ince gerçi. Bir de badem unumuz var. Bu da güzel bir hem lezzet verecek hem kıvamını güzel yapacak. Badem unu biraz daha kalın tabii una göre. O yüzden biraz fazla e, elememiz gerekiyor. Elinizle de şöyle e, geçirebilirsiniz. Yine amacımız unu inceltmek ve içinde bir şey varsa istemediğimiz ondan kurtulmak. Evet, bu da tamam. Şöyle bir karıştıralım. Şimdi margarini de ekliyorum içine. Önce koyalım, yerimize yerleştirelim. Kancayı kullanacağım. Çırpma telini kullanmıyorum. Çok çırpmayacağım. Bunu elde de yapabiliriz aslında. Makinede çok daha rahat oluyor. Şimdi margarinleri ekleyebilirim. Ve birkaç damla da vanilya koyacağım. Vanilyayı daha önce de bahsetmiştim videolarda. Ee, piyasada iki tür, iki üç tür vanilya bulabiliyorsunuz. Bir tanesi kuru toz vanilya, vanilin diye satılıyor aslında. O aslında doğal bir malzeme değil. Bir de vanilya özütleri var. Vanilya çubuklarından yapılan bir ürün olduğu için oldukça e, maliyeti yüksek ve az bulunuyor. O yüzden genelde toz vanilin veya vanilya esansları kullanılıyor. Ama gerçek vanilya olursa ve onu kullanırsanız tabii çok daha lezzetli olacak yemeğiniz. E, margarin ve unlarımızı koyduk. Çalıştırıyorum yavaş yavaş.
Bu arada ben de şeker karışımımın içine yumurtaları ekliyorum. İki tane yumurta ekledim. Onu da güzelce burada karıştırıyorum. Evet, şeker ve yumurtalar iyice karışana kadar çırptım ve bırakıyorum artık. Evet, margarin ve un birleşerek böyle topak topak olmaya başladı. Zaten istediğimizde o. Biraz daha karıştıktan sonra yumurta şeker karışımını da içine ekleyeceğim ve hamurumuz hazır olacak. Ondan sonra şekil verme işlemine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kum kum olmaya başladı hamurumuz. Artık yumurtalı şeker karışımını da ekleyebilirim. Evet, iyice sıyıralım. Kabımızda malzeme kalmasın. Genelde yapılan hata benim gördüğüm, hiç böyle güzel sıyrılmıyor tencereler, kaplar. Bunların da iyice sıyrılması lazım. Hem reçetenin tutması açısından hem de çöpe gitmemesi açısından. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi toparlanmaya başladı. Ee, artık un görmüyorum herhangi bir yerde. O yüzden makineyi kapatıp biraz da elle yoğurmaya devam edeceğim. Kancamızı çıkaralım artık. Güzelce sıyıralım. Şimdi artık elle e, hamurumu toparlayacağım iyice. Güzel bir kıvamı oldu. Zaten güzel yağlı ve yumurtalı bir hamur. O yüzden e, rahat çalışması açıkçası. Mayalı hamurlar biraz daha zor oluyor. Ama bu tip hamurlar daha kolay. Yani aslında bu hep tariflerde geçer. Eskiden beri kulak <laughs> memesi kıvamı dediğimiz şey aslında bu işte. Tam böyle biraz daha yumuşağı diyelim onun. Ee, sert bir hamurumuz olmayacak tabii ki. Evet, güzelce zaten karıştığını da görüyorum. Artık şekil vermeye geçebilirim. Ee, gastronom tepsimi ayarladım, fırına girecek. Altına yağ sürmüyorum çünkü zaten yağlı bir hamurumuz var. Güzel kızarmasını istiyorum. Evet, tepsim dolmak üzere. Bu arada kullanacağımız şerbeti de hazırladım. Temel şerbet yapıyoruz. Ne demek temel şerbet? Eşit miktarda su ve şeker ve yarım da limon koydum. Yani yaklaşık iki yüz gram şekere iki yüz mililitre su ve yarım limon suyuyla kaynattım. Yaklaşık beş on dakika. Ee, güzel hafif bir şerbetim oldu. Çok ağdalı bir şerbet yapmadım.
Onu da piştikten sonra zaten soğumaya bıraktım. Soğuk kullanacağız. Yine şerbeti, şekerparelerimiz sıcak olacak fırından çıktığı zaman üstüne dökeceğiz güzel yedire yedire. Evet arkadaşlar, şekerparelerimizi tepsiye dizdim. Şimdi fındıkları koyma sırası. Aldım tam ortasına ve parmağımla iyice bastırıyorum bakın. Dibine kadar. Çünkü piştiği zaman biraz çıkacak. Eğer iyi bastırmazsanız fındıklar üstünden düşer. Bir de çabuk yanıyor. O yüzden iyice bastıralım. Bakın bastırdığım zaman o klasik şekerpare şeklimizi aldı işte. Ya boyut değişebilir. Daha küçük yapabilirsiniz. Biraz daha büyük yapabilirsiniz. Ama tam böyle şekerpare hafif yayvan, ortası da fındığıyla güzel kızarmış olması gerekiyor. Bakalım bizimki fırından çıkınca nasıl olacak. Evet arkadaşlar, şekerpareleri fırından çıkardım. Güzelce kızardı her tarafı ama aşırı da kızarmadı. Böyle güzel açık bir kahverengi. Şimdi artık soğuttuğumuz şerbeti üstlerine döküyorum yavaş yavaş. Şekerpareler sıcak, şerbet soğuk. Tabii şerbetin içinde bir süre bekletmemiz gerekiyor servis etmeden önce ki şekerpareler e, şerbeti emsinler. E, o yüzden aslında ertesi gün servis etmemiz e, çok daha iyi olacak. Ya da işte sabah yaptığımız şekerpareyi akşam belki servis etmek çok daha verimli olacaktır. Ama bir gün sonra çok daha güzel olacak. Tam çekecek, istediğimiz kıvamları gelecek. Zaten gördüğünüz gibi başta koyduklarım hemen çekmeye başladılar bile. O taraftaki şerbet azalmış, oradan anlıyoruz. Biraz daha koyalım. Evet, şerbetimizin de sonunu döküyorum artık. Ve bu şekilde soğumayı bırakıp ertesi gün servis edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.